Büşra hoş geldin. Kalamia hoş geldin. Chat mi öldünüz gibi? Ha? Açayım plebinyoları. Yoksa chat mi dondu? Yok lan chat donmadı. Bayıldı millet ya.
Geldim. Kusura bakmayın.
Geldi mi abi?
Hı hı.
Tamam.
Davet atabiliyor musunuz mu?
Ben girdim, sizin yanınızdayım.
Girdi girdi dahil.
Ha geldi. Okey.
Şimdi oyna.
Hadi baba baba. Bir dakika dur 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 dur.
Ha.
Herkes yine burada bir şeyini ayarlasın da sonra paket olmayak.
Neyine?
Ses mes mi?
Mikrofon.
Sesten mikrofonu ayarlayın.
Valla benim doğru görünüyordu ama.
Benim de doğru görünüyor da.
Valla Alt V gene bende.
Ses çıkışı mikrofon mu oluyor?
Goro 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 goro. Evet. Yok.
Kontrollerin ayarı nerede?
Ses girişi mi mikrofon oluyor?
Ses girişi mikrofon, çıkışı
Ses girişi mikrofon oluyor.
Çıkışı.
kulak.
Hoparlör girişi.
Kişi hoparlör girişi mikrofon.
Burada yanlış hatırlamıyorsam gece mikrofonu kesiyordu değil mi? Konuşamıyorduk gece.
Evet, gecesi konuşamıyoruz.
Evet.
Şeyler konuşabiliyor ama herhalde.
Sesli sohbet.
Hastalıklar yine V ile konuşuyor.
Yani
Biz altla konuşuyoruz.
Alt.
Left alt. İsterseniz ayarlayın.
Tamam.
Benim iyi böyle, ben okeyim baba. Hadi kapatın mikrofonu.
bence de iyi gibi ya.
Herkese başarılar.
Kapatalım.
Hadi bak kolay gelsin.
Selamünaleyküm YouTube.
Hadi baba.
Hadi bay bay. Montajer buranın girişini Deceit 2 deyip bununla şey yapsana.
Fulya abla yayını kapat.
Bağlasana. Hani ya? Ha burada yok. Oyna başlat. Türkçe. Hı? Umarım yanlış bir şey yapmamışımdır. Custom oyun mu seçmem gerekiyordu la yine? Emin miyiz? Alo. Özel kısmından mı başlatacağım? Yanlış mı yaptım? Ha doğru. It's time to kill. Oğlum oy moy yazmayın amına koyayım. Oynayamıyorum ben böyle şeyleri. Alışmam gerekiyor. <clears throat> Kereste deposu. Tam bir apaçanım ya.
Selamlar.
Vay merhaba.
Selam. <laughs> Merhaba.
Merhabalar.
Bunun sesi daha iyi.
Ses kontrolü yapmadık.
Farkında mısınız?
Sesler çok iyi.
Evet.
Alo.
Oh.
Alo.
Oh, oh, heh. Düzeldi galiba.
Aa,
Bir dakika ya, biz dip dibeyken de konuşabiliyor muyuz böyle?
Bayağı
Neredesiniz?
Güzel.
uzaktakileri duyuyorum ben.
Ben duyuyorum hepinizi.
ben de duyuyorum.
Ben de. Uzaktasınız bayağı.
Onu galiba
Lan.
Bana ne oluyor?
Oo.
Kim sıkıyor?
Ben havaya sıktım.
Ben şey aldım.
Özellik aldı özellik.
Adana, Adana, Adana.
Acaba o sistemi açmamız mı gerekiyordu oyun içi?
Bilmiyorum, bence şu an yanlış oldu gibi.
Ha. Galiba onu açmak gerekiyordu. Ya da yok pardon, galiba geceleri şey olmuyordu. Geceleri sesimiz uzaklaşıyordu.
Olabilir.
Olabilir olabilir.
Kimler yok burada? Hemen bir bakalım. Kordi burada, Holmes burada. Fulya burada.
Aa evet, bizim adetimizdir. Toplanmamız lazım hemen. Ne yapıyoruz?
Evet evet, şu an iki kişi eksik. Mert Babuş'la.
<laughs> Ya.
Geliyorum.
Ben geliyorum.
Bu kim böyle burada?
Da neredesin?
Gelin oğlum gelin.
Ha, koçum.
Selamünaleyküm. <laughs>
Oo dur.
Of
Mert.
Oo Mert dur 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 amına.
Mert, mikrofonunu kısman lazım.
Mikrofonunu kıs. Mikrofonunu kıs kanka.
Siktin yine kulağımızı.
Pardon.
Benim sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor baba.
Tamam.
Nasılsın Tuğkan abi?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
Senin gözlerin niye siyah?
Oğlum senin gözlerin niye simsiyah lan?
Önce ben sordum lan.
Hayır, ben daha sonra ben geç idrak ediyorum. <laughs> Yok kanka.
Düzeldi mi şu an sesim? Şu an düzeldi mi sesim?
Bir tek iyi.
Yok yok, daha da kötü
Abi
Biraz daha kıs.
oldu.
az önce katil chatinden konuştum. Şu an sadece sen duyuyorsun beni, dikkat et.
Beyler şurada kan var, içecek varsa abanabilir.
Bir şey söyleyeceğim. Herkesin sesini kısma yok mu bu oyunda?
Babali çek büyüt.
Oh, afiyet olsun.
Test voice, ses çıkış yüksekliği.
Tamam arkadaşlar, şeyleri toplayacağız ya.
Süremiz azalıyor ha.
Evet evet baba.
Evet evet. Hadi.
Ben buradaki görevi hatırlamıyorum ki. Görev neydi burada?
Kapsülleri toplayıp yeşil yerlere koyuyorduk. Kapı açılıyordu işte.
Ha, aşama aşama ilerliyorduk.
Yok, gece oluyor. Şey toplayın işte, fotoğraf düzeldi.
Lan benim şu an düzeldi mi sesim?
Fotoğraf makinesi vesaire falan filan toplayın.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Biz birbirimizi böyle görebiliyor muyduk?
Nasıl yani?
Tabii ki abi.
<laughs>
Nasıl yani?
Pardon. Pardon.
Yakalayın şimdi şu arkadaşı.
Neyi yakalıyorsunuz oğlum?
Girelim hemen. Babacım sen bizi nasıl uzaktan görüyorsun?
Bu ne işe yarıyor peki?
Hayır hayır. Nicklerimizi görebiliyor muyduk birbirimizin?
Kısaltıyor.
Holmes onu açsana.
Neyi açayım lan? Açılmıyor ki.
Sağdakini de aç kolu. Kol.
Ha.
Bir şey itiraf edebilir miyim?
Ha, aa.
Açılmıyor.
Evet.
Edebilirsin babali.
Ben iyi miyim kötü müyüm anlayamadım.
<laughs>
Abi herkesin içinde biraz iyilik biraz kötülük vardır.
<laughs> Ama kan içemiyor. Ananı sikim oğlum!
Babali götümü sikersen harbi küserim.
Ne?
Arkadaşlar buraya gelin. Benim yanıma gelin.
Fulya! Fulya! Gözümün önünde!
Hayır bir dakika, bir dakika.
Kordi, Kordi, Kordi,
Hayır.
Gözümün önünde!
Kordi gel gel.
Ne?
Gelme.
Gözümün önünde! Arkadaşlar Fulya'ya dikkat edin.
Ne yapacağım?
Neyi?
Ben size söyleyeyim.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Pardon.
Ben bir şey gördüm arkadaşlar.
Ben size bir şey... Tuğkan abi biri. Biri Tuğkan abi, o %100.
Üstümü bak ben gördüm gördüm.
Bir dakika.
Tuğkan abi nerede?
Ha gördüm diyorsun.
Aha. Ses verdi.
Hala yalan söylüyorsun.
Gördüm.
Fulya gözümün önünde emcükledi kanı bak. Emcükledi.
Abi eğer bir şey olsa Fulya ablanın konuşmadan önce söylerdin sen onu.
Bak ben
Senin az önce sabahtan beri
Bir dakika, ben götümü yırttığımda niye kimse tepki vermedi?
Gördüm.
Ben bir şey...
Neyi gördüm? Ben seni gördüm.
Bir dakika.
Tuğkan.
Ses değil mi? Bir şey diyeceğim.
Efendim?
Kordi Kordi.
Ben gece bağırdığım duyuldu mu?
Hayır, gece ses gelmiyor.
Arkadaşlar Fulya kan içtiği zaman Fulya kan içti dediğimi duyan yok muydu?
Kimse duymadı. Ha.
Ya
Fulya nerede şu anda?
ben eşya topluyorum.
Şuna basmam lazım galiba.
Eşya toplamaya çalışıyorum.
Yok.
Orada şu solun üstüne basıp.
Mekanizmanın üstünde duracağım ha.
Kim alıyor bunu?
Ne o? Dur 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 dur. Ne o?
Muayene seti diyor.
Muayene.
Oğlum niye kimse siklemiyor beni?
Al ya, bir şey olmaz al.
A.
Fulya?
Ya ben yok, gelme gelme gelme.
Seni vurmak istiyorum şu an.
Bir dakika, bir dakika, nerede?
Hiçbirinize güvenmiyorum ki şu an.
Neredesiniz? Toplanır mısın?
Seni vurmak istiyorum.
Tamam toplanalım dur.
Onu bana bırak.
Ne oluyor?
Keep your eyes on this one.
I've played Laser
Attract them.
Tamam bir dakika durun.
Tag before, okay?
Tamam bir dakika durun, bir konuşalım. Tuğkan abiden kim şüpheleniyor şu an?
Tarayabiliriz, tarayabiliriz.
Tamam, Tuğkan
Ne?
Ben.
abiden kim düşünüyor?
Fulya net olarak katil.
Benim bilgim yok onunla alakalı.
Ben Kordi'den şüpheleniyorum.
Ben bir tek Burçay abi bana suç attığı için Burçay abi şu an benim şüphelim oldu suç attığından dolayı.
Eğer Fulya katil çıkmazsa beni öldürebilirsiniz.
Sen
Tamam, tarayıcı var.
Fulya katil.
Tarayıcı var.
kötüsün.
Hızlı hızlı.
Katil.
Eğer
Tarayıcı var. Hızlı hızlı.
<laughs>
Fulya katil çıkmazsa beni öldürebilirsiniz diyorum, çok net.
Tarayıcı var. Tamam, Fulya ablayı tarıyorum.
Tara.
Oğlum olay... Aa!
Kordi'yi vur!
Helal lan size.
Kordi'yi vur! Kordi'yi vur!
Beni niye vuruyorsun abi?
Bana kim sıktı? Bana kim sıktı?
Kordi vurdu mu? Kordi vurdu mu?
Bir şey söyleyeceğim. Yapacak hiçbir şeyim yok. Zaten ben herkesi nasıl görüyorum diyerek sıçtım. O yüzden bir de şeyi anlayamadım. Biz oyunda öldürdüğümüz insanlar ölmüyor muydu ya? Kurtardılar mı hepsini ki?
Amına.
<laughs> Amine.
Ya sikeceğim bundan sonra içgüdülerimle hareket edeceğim amına koyayım.
Baba
Geldim ben, geldim geldim geldim.
Yazıklar olsun.
Var mı birisi?
Bana inanmadınız ya.
İnanmadın değil abi, orada diğer sıkanı söyleseniz onu vururduk hemen. Söylemediniz ki bana diğer sıkanı.
Yalnız Kordi
Kordi'yi dedim ben ilk.
Kimse yok mu?
direkt ama Kordi dönüp Tuğkan
Allah!
Kordi.
abiye sıktı.
Kordi.
Kordi bana sıktı ya
Allah!
Kordi.
direkt pat pat pat.
Hani o ama mantıklı hareket
Bilmiyorum işte.
Ben buradan çok eminim.
etti çünkü kaçardı.
Evet ben zaten ifşaydım ya.
Nasıl oldu bilmiyorum. Dinle. Gel.
Evet.
Beni öldürdü.
Dinliyorum, dinliyorum, dinliyorum.
Beni
Nasıl kandırıyor?
Sen başta ifşalandın da abi.
öldürdü ama bir daha doğdum. Neden oldu bu?
İlk elden kimse linçlemeyelim dedim.
Ben herkesi nasıl görüyorum dedim ya. Sıçtım orada.
Bildiğin yakalandım, öldüm, bir daha doğdum şimdi.
Oğlum oyuna bakın, bunlar daha farkında değil.
Evet, hayır Kordi kandırıyor Fulya ablayı, dur.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ben olmadığımdan çok eminim.
Evet evet.
Hülya'ya kandım amına koyayım.
Özür dilerim.
Ay şerefsiz.
I had no choice.
Aha.
Helal be.
Aa full öldürmüş.
Ya!
Fulya
Kalk lan karı!
Oy raconu yedin koçum.
<laughs>
Ölmeyecek ki. Ölüyor mu? Yok geceleri mi ölmüyordu?
abla kazandı kazandı.
Kaçması lazım şu an. Kazandı kazandı.
Kaçıyor şu an işte.
Ha.
Helal be.
Helal olsun kral.
Gözümün önünde hepsi.
Arkadaşlar bundan sonra linç mi içgüdülerime göre hareket ediyorum.
Ben
Tabii ya.
Yarrağı yedim tak.
de öyle.
Bundan sonra var ya umurumda değil, umurumda.
Aynen öyle.
İlk şüphelendiğime sıkarım amına koyayım.
Vallahi mesela Fulya'yı gördüm ya içerken vururum baba. İlkelin günah olmaz. Ya oğlum. Bu ne? Bu ne amına koyayım ya, siktir. Alo. Oyna. Özel. Bir veya daha parça hala oyunda. Çıkmaları lazım. Şimdi durun bakalım. Yaptığım hataları farkındayız. Bir kere yaratık olduğunda herkesi stroklu bir şekilde görebiliyormuşuz. Unutmuşum. Başka ne detay var? RR düşmedi oyundan. Niye düşsün ya? 3, 4, 5, 6 işte. Belli olursa kaçmak lazım. Hiç yanlarında durmamak gerekiyor. Kambarı fırınca tekte öldürüyorsun. Öyle miydi? Yarın yayın var. Ben 3 gün yayına giremeyeceğim. 2 ya da 3 gün. Orman. Beni özleyin tamam mı?
Where am I?
Ama ben bunu söyledim oğlum dünden beri. Evet şimdi.
Benim eski mikrofonuma dönmedi değil mi? Hala aynı.
Yo güzel şu an sesin.
Okey.
Nasıl ya? Senin hedefin değil. Senin hedefin değil. Niye böyle bir şey söylüyorsun?
Ha, pardon bu stoktaymış evet. Bak şu an bu sandık başka. Ha bunlar artık abi aynı anda şey oluyormuş
Evet.
Selamünaleyküm.
lan.
Aleykümselam.
Ay amına koyayım.
Anladın mı? Bak mesela buraya geleceksin abi, şuna sıkacaksın.
Bu artık benim hedefim. Ha.
Artık çalamıyoruz yani, anladın mı? Eskiden şu çalınıyordu ya. Kim sahiplenirse o alıyor.
Sen alabiliyor musun şu an? Senin sesin az kaldı şimdi Mert.
Hayır hayır hayır. Az mı?
I found medicine.
Amına koyayım.
Biraz az kaldı. Arkadaşlar niye konuşmuyorsunuz koçum?
Evet arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Ne yapacağımı
Şey diyeceğim, şeye
Gerektiği zaman
görevlere bakıyorum.
ihtiyacı olan var mı?
gerektiği gibi konuşuruz.
<laughs> Fotoğraf makinesine ihtiyacı olan var mı?
Şu an arttı mı, iyi mi?
İyi iyi.
Bu ne?
Terminale bir hack atıyorum.
At bakalım.
Bu ne acı?
Toplanıyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Neredesiniz? Neredesiniz? Nerede?
Antidot ne yapıyordu?
Antidot iyileş...
Öleni kaldırıyor.
Hayır ya.
Öleni mi kaldırıyor?
Ölen yerdeki kişiyi kaldırıyor.
Bilmiyorum.
Evet hayır.
Herhalde odur.
Evet yerden
Yerdeki kişiyi kaldırıyor.
Alayım mı?
kaldırıyor.
O bir de toksik var, o da tek atıyor.
We should find a good spot for the trap.
O en sonda çıkıyor. En son map'te. Mert gel.
Tukan abi katil chatinden konuşuyorum. Gelsene bir.
Geliyorum.
Bu abla bu ne işe yarıyordu?
Katil üzerine gelince fotoğraf çekiyor, şey oluyor. Patlıyor.
Bu ne?
Sen niye katil chatine cevap veriyorsun? <laughs>
Kardeşim bir susar mısın? Kana geldim ki içen biri varsa ifşa alayım diye hepiniz buraya geldiniz.
Ya acaba bilerek mi yaptın yoksa yanlışlıkla mı yaptın ya?
Ha, hadi düşün dur şimdi amına koyayım.
Of ya.
Bekle şurada bir kanlara bakalım. Ananı sikeyim. Ne oldu? Gece mi oldu? Şş, yanımdaki kim? Yok artık! Görebiliyor muydu? Neredesiniz?
Arkanda
Geliyor, geliyor,
Alo.
katil vardı.
geliyor.
Arkanda katil vardı.
Amına
Ya he he he.
Evet.
koyayım.
He inandık he he he.
Çok fena.
Baboli ile arkamızda bizim
Kimdi?
Şimdi
katil vardı.
Neredesiniz?
bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Kimdi?
Katil aşırı yeteneksiz bu arada.
Bu gel.
3 kere öldü önümüzde amına koyayım.
Tamam Mert, yanındaki pompalı bendim. Seni doğruladım. Sayıyı soracaktım.
Nasıl bir yeteneksizlik bu?
Ben flash'layan
Bir dakika,
Arkamızdan kim
birisinin yerine
bir dakika, bir
geldi?
flash yaptım.
dakika, bir dakika. Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Evet.
Daha ilk bize koşarken benim yanımda tak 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 ilk ateş eden bendim böyle bayağı bir saydırdım. Ondan sonra biri de dahil oldu. Bir iki mermi sıktı. Kimdi o?
Bir dakika abi, kaç kere devirdiniz?
Bilmiyorum.
Abi
Kaç kere devirdiniz?
İlk devrilişinde, ilk daha gece olduğunda.
3 kere devirdim ben.
Hayır. Bir dakika. Ben Mert'in söylediği şeyi biliyorum. Mert yanındaki adam pompalılıydı değil mi?
Evet, pompalılıydı.
Tamam bak o bendim mi 3 kere mi diye soracaktım.
Tamam.
Sayıyı soracaktım sana. Bir tek sana
Peki
Bir dakika, pompalın
güveniyorum şu an.
ben size bir şey, bir dakika.
nerede? Pompalın nerede?
Öldüm. Öldüm sonradan. Doğdum bir daha.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben de birisi bak birisi
Kordi sikerim bak seni amına kodum, beni mi kandırıyorsun?
Öldüm öldüm.
Nasıl oluyor lan?
beni dinleyin bir.
En son arkana bakmadan gittiğin için öldüm. Mermim bitti.
Amına koyayım, öldüysen nasıl buradasın şimdi? Nasıl bir cevap?
Beni bir dinleyin.
Yeniden doğuyor dedi. 3 saniye sonra doğurdu.
Beni bir dinleyin. Bir şey
Aa.
Evet söyle abla.
konuşabilir miyim? Birisi savaşıyordu. Ben flash'la katili öldürdüm bir kere.
Bu ne?
Kimdi yanımdaki?
Ben flash flash değil. Ben atıp bir şarjör mermi boşalttım, dakika bir öldü.
Ben senin arkandan kaçtım. Katili göremeden kaçtım Fulya. Ben sana güveniyorum.
Evet, ben de sana güveniyorum.
Şu
Arkamda sen vardın.
Aynen.
tarayıcıyı kim alsın?
Hadi ben bir şey söyleyeyim, sıçarsam söyleyin.
Benden sonra sen girdin.
Katil aşırı yeteneksiz gibi geldi bana yani.
Söyle.
<laughs>
Onu bir değerlendirelim istiyorum.
Hayır, ben değilim. Baboli sen al tara. Bunlar beni boka götürecekler.
Bu arada bak 3 kere arda
Bir dakika, tarayıcı ne boka yarıyordu?
Yok, Fulya net değil, ben
arda öldü.
Tarayıcı burada.
söylüyorum.
İzin verirseniz ben taramak istiyorum.
Kime güveniyorsa ama bir şey yap, rastgele almayın.
Ben taramak istiyorum.
Tamam.
Ben pompalı görmediğim
Hayır benim bak
Hayır sen bir dakika,
için veremem.
ikisi Babu.
ilk taramak istiyorum diyen tarayamaz abi. Ben taramak istiyorum.
Tukan bir dur.
Ben normalde hep salarım. Siz
Ben
Tukan dur.
bilirsiniz.
dur.
Tukan dur.
Ben doğrulandım diye söyledim.
Bekleyin. Bir şey diyeceğim. Bekleyin. Bu ikisi katil.
Dur söylesin Fulya bir şey.
Bak bu ikisi katil.
Tamam.
İkisi birden tarayıp beni bana bok atacaklar.
Tamam. 3 kere öldürdüm pompalıyla.
Tamam sen bas ona, bas ona Fulya, ben alacağım bunu.
Bu infoyu başka kimden alabilirsin?
Bas.
Ay bir dakika abi, hayır, ne yapıyorsun?
Ben Tukan abiye güvenmiyorum. Tukan abiye güvenmiyorum.
Ben sana güvenmiyorum ki, böyle bir dünya yok.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Kordi'yi tarıyorum.
Kimi tarayacaksın Tukan?
Ya boşa harcayacak.
Kordi'yi tarıyorum.
Harca.
Kordi'yi tarıyorum.
Harca. Boşa harcıyorsun şu an. Çok yanlış yaptın.
Abi beni bir dinlesene. Güven.
Hiç tepki vermediler.
Fulya değil, onu biliyorum.
Fulya abla çünkü.
Fulya değil.
O
Fulya abla çünkü.
Ben değilim.
zaman bir dakika, bu tartışmayı bitireceğim.
Değil abi.
Fulya'yı tarıyorum. Göreceğiz ne olduğunu. Hazır mısınız? Okey misiniz?
Hadi. Hadi.
Evet.
Okeyim.
Zamanımız az. Zamanımız az.
Oğlum boşa gidecek.
Zamanımız az.
Boşa gidecek.
Inspection kit.
Boşa gidecek.
Gitmez gitmez. Bu tartışma son bulmalı.
Değil oğlum, Fulya değil.
Masum! Masum!
Ne? Ne? Ne oldu?
Lan hayır. Bence yanlış yaptınız. Bence yanlış yaptınız.
Yanlış falan yapmadık. Yanlış yapmadık. Ağzına sıçayım. Koş koş. Bu Fulya. Ben Mert'e güvenmiyorum şu an. Eski hafızam, eski tecrübelerim devreye girdi. Aa! Koş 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 koş. Ananı. Mermim bitti. Ne oldu? Ne yapmamız lazım?
Ben unutmuşum bu oyunu ya. Chat bakamıyorum size. Kesin info veriyorsunuzdur. Amacım hayatta kalmaktır. Kapsül yerleştirmem lazım. Ama onun yerine savaşmayı tercih ediyorum.
Fulya kaç. Fulya kaç.
Burçay, Burçay.
Geldim geldim.
Geliyorlar geliyorlar.
Neredesiniz?
Gel. Gel.
Gel gel gel.
Oo, selamünaleyküm.
Oo.
Buraya gel. Tukan buraya gel.
Evet.
Yanıma gel. Tukan yanıma gel.
Şimdi bir dakika. Fulya net masum zaten.
Tukan yanıma gel.
Ben Fulya'nın bir yanına geçeyim.
Kaç kaç.
Gel şunu al, şunu al, şunu al, şunu al.
Ben ikinize güvenmiyorum.
Tukan şunu al.
Bekle alacağım alacağım. Ne o? Ne bu?
Nereye duruyor?
Şimdi Kordicim.
Reis bence Kordi.
Ben ikinize güvenmiyorum.
Bence Kordi.
Sen Fulya'ya bu kadar yüklendin.
Ben ikinize güvenmiyorum. Bir şey diyeceğim. Ben miyim? Yüklenirim tabii abi, sen şu an kafana göre hareket edip tarama yaptın.
Bence Kordi.
Tabii ki
Hayır.
Sen ne düşünüyorsun Fulya?
şüpheleneceğim.
Hayır. Çok emindin.
Sonra da Mert abiden konuşmadan elediniz.
Ben sana güveniyorum.
Evet. Ve katil öldü.
Mert'e güveniyorum.
Katil kaç tane var?
Mert'e güveniyorum yani.
Ki.
2.
İki katil mi var?
Evet.
Evet.
Bir şey soracağım.
Ne?
Kaç tane ışık taktığınızda konuşuyorsunuz? 3 ışığın ikisini ben taktım az önce.
Hayır biz taktık.
Nereden bileceğiz amına koyayım? Biz taktık hepsini. Ben fotoğraf
Ben de tak.
Aynen,
makinesiyle
Üçü
aynen.
olanı koşuyorduk.
taktık.
Son ışığı da ben taktım.
Evet.
Sadece bir kapsül daha bul dedi.
Arkadaşlar.
Bak anlatıyorum.
Buna katliam diyebilirsiniz ama ben Kordi'nin ölmesi gerektiğine
Işığı taktım. Öldür.
Sen
inananlardanım.
Hata yap. Öldür.
iğneyle bak dur bekle.
Bence de ya.
Heh.
Bekle. Şu iğneyi al, bu iğneyi bas ona.
Tamam bende yine var. Antidot var. Ha ne anlamda diyorsun?
Al bunu. Hayır o antidot değil, o başka bir şey.
Bas.
Nasıl alınıyor?
Nasıl alacağım bunu? Nasıl alıyorum bunu?
O zehir bu. Tukan alacak bunu.
Fulya abla katil, görürüz.
Aa ulan masum taradım taradım.
Hayır değil o.
Sen, demek ki berabersiniz.
Hayır Baboli sen sessiz
Aa.
Üç kişi miyiz?
bir katil olma ihtimalin var mı?
Ben Fulya'ya
Yok yok.
Fulya
Yok
%100 güveniyorum.
sen Baboli'den kefil misin?
arkamdaydı. Bak şöyle oldu. İlk şeyde turda arkamdan koşuyordu katil, bir de şey koşuyordu.
Bir şey soracağım.
Burçay girdi.
Çok basit, çok basit.
Burçay değil.
Çok basit bir şey soracağım. Son map'teyiz, son kısımdayız.
Evet.
Kimseyi elemezsek üçümüzü birden öldüremeyecek zaten. Birimiz kaçarız. Niye risk alıyoruz?
Yo. Bence ben...
İyi, okey.
Niye böyle bir saçma sapan bir şey veriyor
Üç kişi yaşayacağız.
Niye üç kişi yaşamak istiyoruz biz?
ya?
Çünkü az önce ben 3 kişiyi öldüremedim katilken. Zor. 3 kişiyken kaçarız.
Arkadaşlar bunu vurmamız lazım. Bak sikecek bizi. Ne zaman kazanıyor?
Ya hadi vurun siz harbi beceremiyorsunuz ya. Hadi vurun.
Hadi vuralım.
Öldürün lan. Öldürün lan.
Neymiş?
Aa! Ya, haklıymış ya. Ya Fulya'ya güvendim ya.
Görevi tek başına.
Kimmiş katil?
Ayıp kardeşim. Ayıp amına koyayım ha.
Ne oldu?
Bir dakika.
Vurdun abi.
Bir dakika.
Random vurdun.
Rane katil değil mi? Alo?
Alo.
Rane katil değil mi?
Random vurdun abi. Random vurdun.
Rane katil mi değil mi?
Ama random vurdun abi. Hiçbir sebep yok.
Random değil.
Neydi şüphelen?
Bekle duyamıyorum. Tartışacağım bu konuyu. Mermisi bitti.
Helal Baboli Reis helal.
Oyunun karakter de çok korkunç amına koyayım.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Sen alçaksın. Sen alçak işte buraya.
<laughs>
Yes. Yes.
Arkamdaydın. Alçak bu herif.
DC gelin DC.
DC gel.
Adam seni ya. Alçak herif.
Ya ayık olacaksın ayık öyle herkese güvenme koçum.
O beceriksiz katil Baboli'ymiş demek ki.
<laughs>
Arkamdan girdin sen benim
Yo.
Yo o
ya.
Yo.
Yo
Mert'miş o
Sen öyle zannet.
o bendim.
Mert'miş.
Mert mi?
O bendim.
Ulan arkamdan girdi ya.
Evet.
Bizim de...
Ben bilerek öldüm Fulya ablaya bok atmak için ama random'a gittik. Sağlık olsun.
<laughs> Random'a gidersin kardeş. Ses tonundan aldım onu, ses tonundan. Öyle oğlum paslanmışız bu arada. Ben yok yok, bu biraz random kill'di ama şöyle Fulya'nın masum olduğunu görünce ikiniz de bir anda Fulya'ya yüklendiğiniz için dedim ki ikiniz katilsiniz.
Canı sağ olsun abi.
Yani direkt Ha.
Tam Mert, bak Mert beni ikna etti. Beni kandırdı. Ama durum şu bak, son map'te gördün mü?
Tamam işte.
Kapı açıktı, iki kişi olduğu için kaybetti.
Seni ikna ettiği için ben gittim sana random kill atmadım dikkat etsen. Mert'e attım ve doğru vurmuşum baktığında.
Ben işte tamam da orada erken vurunca ben otomatik sizden şüpheleniyorum. Çünkü normalde random vurunca, anladın mı? Direkt olarak sen elemeye çalıştın olarak varsayıyorum.
Evet yok doğru.
Oğlum bir de bir şey söylemek istiyorum.
Ya ben ama oyunu unutmuşum abi şimdi alışa alışa.
Ay, ben de mesela
Heh.
Biz bak biz 3 kişiydik ya orada.
kandım. Benim de hatam var da.
En son şeyde.
Hı hı.
O sen Kordi niye ben sizinleydim demiyorsun o zaman? Biz 3 kişiydik beraber gittik diyorsunuz.
Nerede?
Burçay diyor ki ben elinde fotoğraf makinesi olanı takip ettim diyor.
Ben sizden ayrıydım. Ben sizle beraber değildim. Bir de şeyi
Hayır
Hayır biz 3 kişi.
söyleyeceğim.
Fulya abla.
Ben öyle bir şey
Ben ayrıydım.
Sen bu arada senin kaçırdığın yer nere biliyor musun?
demedim.
Ben seni katil olarak kovaladım.
Neresi?
Senden 2 saniye sonra kapıdan geçtim ve başka kimse yoktu arkanda.
Baboli de.
Ben vardım ben.
Hayır.
Ben vardım.
Baboli vardı.
Hayır yok.
Baboli benim.
İlk
Hayır Baboli
Biz seninle
geçitten bahsediyorum.
girdi.
İlk. Hayır ilk geçitten.
Evet işte Baboli girdi.
İlk geçit. Holmes izledi ya, sor Holmes'e.
Ben evet.
Hayır Baboli girdi.
Bir de şu Holmes'u en
Reis
Ben ondan Baboli'ye güvendim ya.
başta öldürmeyin lan.
tam ne yaptım biliyor musun?
Harbiden yazık.
Kardeşim bundan sonra var ya bak şüphelendiğimin kafaya direkt.
Ama gece görünmüyor ki kimse.
Adam oyunu oynayamadı daha.
Holmes.
Amını sikeyim.
Nasıl yedim seni? Tadın çok